Kardeşlerim, abilerim, ablalarım selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dışarıda satılan o tazecik süt mısırların tarifini vereceğim ve birlikte yapacağız. Bunun için öncelikle 4-5 adet mısırı iyice ekleyip tenceremize koyuyoruz. Hemen ardından 2 su bardağı 400 ml yaklaşık sütümüzü içine ekliyoruz. Birlikte ekleyelim. Bu arada bu ilk sesli videom, sesli şekilde devam etmeyi düşünüyorum. Siz de bu şekilde düşünürseniz lütfen yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Şimdi mısırların boyunu geçecek miktarda ılık su ekleyeceğiz içine. Ilıktan biraz daha sıcak olması çok daha iyi olacaktır. Şimdi ocağımıza geçelim. Ocağın orta derece ateşte kapağını kapatarak yaklaşık 1,5 saat kadar pişiriyoruz. 1 saat de olur fakat tam dışarıdakiler gibi istiyorsanız eğer 1,5 saati kesinlikle öneririm. Ben ocak kısmını direkt geçtim sizi sıkmamak adına. Mükemmel bir derecede 1,5 saat pişirdim ve mükemmel oldu. İsteğe göre tuzumuzu ekleyelim. Ve mükemmel sonuç. Mutlaka siz de deneyin. Önerilerinizi yorum kısmında belirtin. Ve bir aboneliği çok görmezseniz gerçekten sevinirim. Tadı da harika olmuştu bu arada, onu da söyleyeyim. Dediğim gibi sesli devam etmek istiyorum. Eğer hoşunuza gittiyse yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın.